Evet sevgili arkadaşlar, şimdiki konumuz üçgenlerin yardımcı elemanları diyoruz. E, konu başlığımız bu, bir alt başlığımızda açıortay diyoruz ve başlıyoruz sevgili arkadaşlar. E, açıortay dediğimiz ifade adı üstünde sevgili arkadaşlar, indi, e, geçtiği açıyı ortadan ikiye bölecektir diyoruz. Bir üçgen çizdiğimiz zaman şöyle A B C üçgeni olsun diyoruz. A açısı, B açısı ve C açısı olsun. E, A açısının açıortayı dediğimiz zaman bir doğru çektiğimizde ve bu doğru sevgili arkadaşlar açıyı ortadan ikiye bölüyorsa, yani şöyle gösterecek olursak, renklendirecek olursak, A açısını ortadan ikiye bölen doğruya biz açıortay doğrusu demekteyiz. Şuraya da D noktası diyelim. Evet, gördüğünüz gibi A D doğrusu A açısının açıortayıdır diyoruz. Evet, yazalım. A D doğrusu A D doğrusu A açısının A açısının açı ortayıdır diyoruz. Evet, açı ortayıdır diyoruz. E, açıortayın kuralları şöyle gerçekleşmekte sevgili arkadaşlar. Diyor ki e, ifadede şu A B kenarına A diyelim, A C kenarına B diyelim, B D kenarına da C diyelim, D C kenarına da D diyelim sevgili arkadaşlar. Açıortay kuralı bize şunu söyler. Diyor ki e, A B kenarının B D kenarına oranı sevgili arkadaşlar. Yazalım. A B kenarının B D kenarına oranı eşittir diyoruz ki A C kenarının D C kenarına oranına eşittir. Evet, A C kenarının D C kenarına oranına eşittir diyoruz arkadaşlar. Evet, açıortay uzunluğunu e, <clears throat> N A ile gösterecek olursak sevgili arkadaşlar, diyoruz ki N A'yı hesaplamak için birinci formülümüz budur. Kenarlar arasındaki bağıntı. İkinci formülümüz de şöyledir. N A'nın parantez karesi, evet, N A'nın parantez karesi eşittir. E, A ile B'nin çarpımı A çarpı B eksi C ile D'nin çarpımı diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, açıortay doğrusunun karesi A ile B'nin çarpımı eksi C ile D'nin çarpımı şeklinde olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, kısa örneklerle pekiştirecek olursak diyoruz ki örnek, evet, bir üçgen çizdiğimiz zaman şöyle A, aç, A açısı, B açısı ve de C açısı, açıortay doğrusu çizelim sevgili arkadaşlar. Şöyle açıyı iki eş parçaya ayırdığını gösterelim. Daha sonra da ifade olarak dördün ikiye oranı diyelim. Buraya da on diyelim. Buraya da x diyelim. D olsun. D C X soru işareti. Evet. A D doğrusu açıortay olduğuna göre arkadaşlar, A A A açısının açıortay olduğuna göre D C doğrusunun uzunluğu yani x eşittir soru işareti diyoruz sevgili arkadaşlar.
E, açıortay birinci kuralımıza göre diyoruz ki A B'nin B D'ye oranı, yani dördün ikiye oranı arkadaşlar, A C'nin D C'ye oranına eşittir diyoruz. Yani onun x'e oranı diyeceğiz sevgili arkadaşlar. E, orantımızı kurduktan sonra da gerekli sadeleştirmelerimizi yapmalıyız. iki ile dördü sadeleştirirsek iki kalacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki çarpı x eşittir on olup buradan x'i yalnız bırakırsak x eşittir beş olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Silelim bilgimizi. Bir örnek daha yapalım. Açıortay uzunluğunu soralım bu sefer de sevgili arkadaşlar. Evet. Diyoruz ki açıortay uzunluğu ile ilgili bir örnek yapalım. Evet. A, B, C diyoruz. Açıortayımızı çiziyoruz sevgili arkadaşlar. Açıortayımızı çiziyoruz. Şuraya D noktası olsun diyoruz. dörde on iki olsun diyoruz. beşe de sevgili arkadaşlar yine x diyelim. Önce x'i bulalım. E, verilenlere göre verilenlere göre göre A D uzunluğu A D uzunluğu eşittir y diyelim sevgili arkadaşlar. Y eşittir soru işareti diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, buradan yola çıkarak diyoruz ki önce x'i bulmalıyız. X'i bulduktan sonra da y'yi bulmamız gerekmektedir. Düzenleyecek olursak sevgili arkadaşlar, şurayı beş değil de iki yapalım. Daha rahat olsun ifademiz. Evet, beş yerine iki yazdık sevgili arkadaşlar. Sonucumuz tam çıksın ve düzenli olsun diyoruz. Ee, kuralımıza göre diyoruz ki A B kenarının B D kenarına oranı, yani dördün ikiye oranı A C kenarının da sevgili arkadaşlar D C kenarına oranına eşittir diyoruz. Yani on ikinin A D, A C kenarının D C kenarı olan X'e oranı diyoruz. E, gerekli sadeleştirmelerimizi yaparsak sadeleştirdiğimde iki olacaktır. iki ile de on ikiyi sadeleştirirsem altı olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir altı birim gelecektir diyoruz. Evet, x'i bulduk arkadaşlar, altı birim. Sırada y'yi, A D doğrusunu bulmak vardır. Kuralımıza göre dedik ki A D doğrusunun uzunluğunun karesi eşittir. E, kolların çarpımı eksi taban kenarlarının çarpımı diyoruz. Yani dört çarpı on iki, dört çarpı on iki eksi iki çarpı altı şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, iki çarpı altı şeklinde olacaktır. Düzenlersek y kare eşittir dört kere on iki kırk sekiz yapacaktır. iki kere altı da sevgili arkadaşlar on iki yapacaktır. Ee, düzenleyelim. Y kare eşittir kırk sekizden on iki çıkarsa otuz altı kalacaktır. Her iki tarafı kök içine alırsak sevgili arkadaşlar y eşittir altı birim gelecektir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet.
Bahsettiğimiz açıortay iç açıortaydı sevgili arkadaşlar. Bir de dış açıortayımız var. Dış açıortay dediğimiz ifade ise şöyle olacaktır. Dış açıortay, dış açıortay. Evet. Dış açıortayda diyoruz ki bir üçgen çizdiğimizde, evet şöyle ve de şöyle ayırdığımız zaman harflendirelim. A, B, C, D dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar, e, açıortayımız da dışta. Evet, şu açının açıortayı olsun diyoruz. A D doğrusu dış açıortay doğrusudur arkadaşlar. Şurası dış açıortay. Evet, dış açıortay. Kurallara göre diyor ki parçanın bütüne oranı şu kenarın şu kenara oranına eşittir. Yani C D bölü B D sevgili arkadaşlar parça bölü tamamı eşittir. A C bölü A B şeklinde olacaktır diyoruz. A C bölü A B şeklinde olacaktır diyoruz. E, A D doğrusunu veren formül ise yine iki formül vardır. Diyoruz ki A D doğrusunu veren formül A D'nin parantez karesi eşittir. Parça çarpı tamamı, yani C D çarpı B D eksi e, A C çarpı A B şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, A C çarpı A B şeklinde olacaktır diyoruz arkadaşlar. Kısa bir örnekle pekiştirelim bilgimizi. Evet, şöyle bir üçgen çizdiğimizde ve şöyle uzattığımızda açı ortay olsun diyoruz. A, B, C ve de D diyoruz sevgili arkadaşlar. E, verilenlere göre diyoruz ki iki, iki birim olursa bire x olsun diyoruz. Verilenlere göre x eşittir soru işareti şeklinde diyoruz. Yani A B eşittir x, o da eşittir soru işareti olsun diyoruz. E, dış açıortay olduğundan dolayı kuralımız parçanın bütünü oranı, yani iki bölü dört eşittir birin x'e oranına eşittir diyoruz sevgili arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmelerimizi yaparsak iki kalacaktır. İçler dışlar çarpımından x eşittir iki birim bulunacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçgenlerin yardımcı elemanları konu başlığımızdı. Bir alt başlığımız açıortaydı. Açıortay konusunu işlemiş bulunmaktayız. Bir sonraki konu başlığında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.